Merhaba Soft Blink'lerim, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Jennie birden fazla reklam ve işbirliği tanıtımlarında oynuyor ve Jennie oynadığı bir reklamda fazlasıyla linçlendi. Ve antiler tarafından kötü sözler söylendi. Şimdi o videoya bakalım. Bence Jennie kendi kararlarını verebilecek yaşta ve bu yaptıkları da çok yanlış. Bu Jennie'nin kendi kararı ve kimse Jennie'ye karışamaz. Ve bu linçlemeler gerçekten yetti artık. Kız istediğini yapar yani. Size ne? Bu arada ses telifli olduğu için sesi koyamadım ama videonun linkini yorumlara sabitleyeceğim. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.